Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne gülüp Roblox oynuyoruz. Hadi videomuza geçelim. Bu global çakacağız. Şu anda gördüğünüz bir bebek oldum. Şimdi bu çiğim var. Neyse hadi bu videomuza geçelim. Bırak evet. Sıradaki oraya onu oynayın diye geçtim arkadaşlar. Şu anda bebeğim saç bile. Utanıyor bebek koyun. <laughs> Neyse ben şimdi bebek oynuyorum geliyorum. Yok çocuk oyayak. <laughs> Geliyorum. Niye? Çünkü arkadaşlar ben oyunda ona geldim. Onda oynamasını söyleyeceğim. Hani o da oynar mı diye soracağım. Hemen bir saç seçmem lazım. Efso olması lazım arkadaşlar gördüğü saçı. Çünkü ben Efso severim. Efso. Müp seveyim, müp seveyim. Arkadaşlar pardon reklam çıktı. <laughs> Şuraya bu saç var. Bu iyi arkadaşlar. Ama üstümü giyip siz bakmayın yani. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi kitap buldum. Ama arkadaşlar böyle maske takınca buralarda pırıltı var ya arkadaşlar. Müp yani. Evet şimdi benim gibi bulacağım. Karakteri nerede bulursam tanırım. <laughs> Şu karakteri bakıyorum. Nerede miymiş bu? Nerede miymiş bu? Şurada. Bir şey yapmamış. Biz de oturuyoruz. Burada. Bir de o bir şey yazmıyor ya. Çok da. Ay da okey. Aa, ayında. Aa, o, o. Aa. Nerede? Oo, premium. Aa, adı 50 eksi 12. Oo, çok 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 büyük. Şuradan bir renk. Bu arada arkadaşlar benim oyun adım Lollipop 21 4 arkadaşlar. Buradan beni ekleyerek bulabilirsiniz. Ben diğer artları kabul etmeden hemen atın. Hemen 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 hemen. Tabii izlemiyorsunuz şimdi. Çünkü video çıkar bakayım. Hemen şuradan silelim.
Tamamdır. Evet, geçemiyoruz. Bir bebek olarak geçeyim lan. Böyle şimdi. Arkadaşlar, ben niye arkadan dolanmıyorum? Sap mıyım? Ben dolanıyorum ben tabii. Siz dolanmayabilirsiniz. Arkadaşlar. Şimdi buradan çıkıyorsunuz ya. Hop Allah. Çıkınca da geçmek zorunda kalıyorsunuz. Böyle camları ince olduğu için geçebiliyor. İstemem. Evet, çok güzel. Bombik alalım. Belki bu neydi? Bir olmuş. Burada ben siz. <laughs> Neredenmiş bakalım kasa. Arkadaşlar, adamın sesini duydum. Buradan eğilerek gideceğim. Neredeymiş? Neredeymiş? Sen yoksa başka biri miyim? Eve giderim. Galiba şuralarda olabilir. Gidelim şimdi. Ama bildirim geldi şimdi arkadaşlar. Ben gideyim şöyle. Arkadaşlar, hızlanalım. Hop. Ay! Öyle bir şey geldi bana. <laughs> Ben de. Li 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 li. <laughs> Arkadaşlar. Çok eğlenceli. <laughs> Arkadaşlar, bir evi soyan küçük kız adam onun peşinden kovalıyor. Adam. Reklam başlıyor. Dedi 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 du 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 du. Anne, bu kim? Yazdığını anlamadım arkadaşlar. Ya ben ya adamız. Ay eyvah. Hiç söylemeyecektim. Aramız bozuk diyecek. Niye ben söyledim ben? Ey, şuna bak. Durmak istemiyorum. Ben istemiyorum. Tekerim patlatırım. Ben patlatırım. Patlat yaparım. Patlat yaparım. Ay. Bunu pat pat yaparım. Pat pat yaparım bana. Bunu pat pat yaparım. Nerede benim bombam? Nerede benim bombam? Sinirden. İnşallah bunun yazını. Ay, görmüyorum.
Şurayı. Tamam, birazdan çıkar. Biz de o sıra benim evini arayalım. Benim evi nerede? Böyle gelen yerlere, ev yapanlara bakmak istiyorum şimdi. Cicik cicik abicik abici abi man buyum boy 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 ben de geleceğim. Ben geleceğim abi. <laughs> Hırsız çocuk. Arabayı bilmiştir. Kaza kaza yapmıştır. <laughs> Oo, elde böyle kalmış. Allah. İşte bak bak, kokusunu aldım. Bu. Bu. Anlam sinek. Heyecanlı peynir. Aldı da kırmak nerede bu? Nerede? He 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 he. He. Tamam, bismillahirrahmanirrahim. Ne? Kim? Ev niye ev kuruyor genelde böyle yapıyor ama. Yine arkadaşlar sorgu. Berra. Berra. Bu niye bak şimdi? Nerede lan? Şuna bak bak bak. Anne daha gidersek ya. Mal diyor, şuna bak bak. Aslında açtı. Ama bir reset çekmem lazım. Arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Kardeşim izleyecek. Annem de hadi bay bay. Çıkacağım.